Selamlar. Şöyle biraz daha yakına geleyim. Ben Furkan Çörekoğlu, siz de Sinerji Bilgisayar YouTube kanalındasınız. Bu hafta sizlerle birlikte e, farklı bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Normal şartlar altında biz genelde hazır sistem, P C ve benzeri şeylerin incelemesini yaparken bu hafta e, açıkçası benim şahsi kullanımımda e, şirket içerisinde birkaç koltuğu haşet etmemden doğan bir e, ihtiyaçla birlikte doğan bu Caliber, Cooler Master Caliber R iki modelinin incelemesini yapıyoruz. Direkt ben koltuğa oturduğum zaman muhtemelen e, koltuğu pek göremeyeceğiniz için ilk başta girişte e, direkt olarak koltuğun üzerine oturarak başlamadım. O sebepten ötürü hadi gelin bu koltuğun detaylarına, inceliklerine ve ben neden bu koltuğa oturuyorum, neden bu koltuğu inceliyorum, buna yakından bakalım. Ben yaklaşık bir buçuk senedir e, Sinerji Bilgisayar'da çalışıyorum ve e, üç farklı koltuk eskittim. E, şimdi şöyle, koltuğu eskitmemin sebebi şu. E, ben iki metre yüz yirmi kilo diyelim. Bu kütleye sahip, bu boyutlarda bir insanım. Şimdi normal şartlarda ofis koltukları, ofis sandalyeleri e, hadi seksen beş, doksan, yüz kilo için tasarlandığını varsayalım. E, hadi mekanikteki yüzde on prensibini de göze alırsak, yani yüzde on artı yüzde on eksi, hani buna göre işte esnemsidir, şusu, bu, busudur. Bu payları göze aldığımızda e, benim gibi ağır kütleli bir insan şöyle bir yaslandığında bile o koltuk için birkaç ayın sonunda eziyet hale gelebiliyor ve veyahut da şöyle bir ani bir yükseldiğinde, ani bir yüklendiğinde bile o koltuk için işte sağ kolunda, sol kolunda kırılmalar olabiliyor. Tamam, bu koltuğun e, kullanış amacının üzerinde bir kütlede insan oturduğu için bu şekilde sorunlar olabiliyor. E, şimdi yakın zamanda bu koltuğu incelemeye başlamadan önce ben bir koltuk arayışındaydım ve e, bu koltuğa göz gezdirme dedim ki tamam, bu benlik. Bu koltuğa gerçekten oturduktan sonra e, uzun süredir olan bel ağrım, uzun süredir olan işte sorunlarım, koltuğa oturduğumdaki rahatsızlıklarım hepsi son buldu ve gerçekten inanılmaz rahat bir koltuk. İlk bir hafta boyunca, iki hafta boyunca gerçekten bunun üzerine oturdum ve e, çalışırken bazen uyuyakaldım. Sağ olsun şirketteki, ofisteki arkadaşlar da bana, beraber çalıştığım arkadaşlar sağ olsunlar Furkan dürtüyorlar falan. E, inanılmaz rahat bir koltuk. Gerçekten bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Hatta şu arkasındaki yastığa, yani ilk başta gördüğümde kullanmadan, gerçekten bunun üzerine oturup bunu kullanmadan e, bunun ne kadar rahat bir şey olduğunu farkında değilim. Çünkü bakın şöyle yatıyorsunuz. Şu anda bunun tabii birkaç farklı e, kullanım şeyi var. Şu arkada bir tane pin var. Hatta onu şöyle göstereyim. Uzağa geldiğinde şu alt kısmında bir pin var. Bunu dışarı doğru çekiyorsunuz. Bir dakika. Çektiniz. İstediğiniz gibi geriye yaslanabiliyorsunuz. Veyahut da şurada bir pin var. Bunu yaptığınızda tık diye istediğiniz gibi geriye yatıp yine ileriye doğru da yatabiliyorsunuz. Hatta şöyle koltuğun bu yastığını şöyle omzunuzun altına koyun. Yere yaslanın, yatın, uykuya rahatlıkla dalabilirsiniz. Bunu da size garantisini verebilirim.
Şimdi şu koltuğu şöyle yatırdığınızda çok rahat bir şekilde, yani böyle yaslayarak inanılmaz rahat bir şekilde yatarak çalışabilme imkanınız var. Ya ben e, uzun zamandır ilk defa bu yatarak çalışma kelimesinin kelimenin gerçek anlamıyla kullanıldığı kendimde gördüm. Çünkü e, işte kendi ofis masamın üzerine tam böyle kendime göre ayarladım. Şöyle yatarak şunu da şöyle yukarı çekiyorum. Klavyeye, mouse'a çok rahat bir şekilde kolum uzanıyor. Yakın açıdan şöyle durarak çok rahat bir şekilde çalışabiliyorum. Tabii bunu e, benim gibi e, keyifçi insanlar sadece anlar bunun kıymetini. Çünkü şu kenardaki kolçaların bile aşağı yükselmesi veya işte şu eksen üzerinde hareket etmesi, e, siz üzerine oturduğunuzda veya işte bir şey yaptığınızda, bir şeye dayandığınızda, sağlam bir şeye bastığınızın hissiyatını, güvencesini çok kolay vermiyor. Çünkü genelde ucuz modellerde, ucuz koltuklarda işte bu rahat oturma, bu bel desteği, bu boyun desteği, bu yatak, yani bu gerçekten yatak şeklinde kullanabileceğiniz bir koltuğun güvencesini hiçbir size vermiyor açıkçası. Benim çok farklı bir markada kendi evimde bir, bir buçuk senedir kullandığım bir koltuk var ve o açıkçası bunu oturduktan sonra yani biraz gözümden düşmeye başladı. Çünkü o bu kadar rahat değil. Gerçekten yani arada bir yaklaşık bin liralık bir fark var ve yani tamam bu da ucuz bir ürün değil, bu, ucuz, bu da ucuz bir koltuk değil ama gerçekten o aradaki bin liralık farka değebilecek bir koltuk. Çünkü burada e, işte mağazamıza gelen birçok müşteri, birçok kullanıcı e, mağazamız içerisindeki oyuncu koltuklarına oturuyor ve buna oturduktan sonra e, diğerlerine pek fazla bakmıyorlar. E, koltuğun üzerinde e, dikkatimi çeken birkaç farklı şey var. Onları da yine size söylemek istiyorum. E, şurada kenarda bir kol var. Bu kolla birlikte hani direkt kendiniz ağırlığınızı vererek yapmanızdansa şuraya pimi çekin yukarı doğru, arkaya geriye doğru itin. Ondan sonra kilitleyin ve istediğiniz gibi yatabilirsiniz. İstediğiniz gibi sırtınızı yaslayabilirsiniz bu koltuğa. Bu kenardaki kolçalar yine e, bu kol dayama, dirsek dayama destek e, noktaları. Aşağı yukarı çok rahat yükselebiliyor, sağa sola dönebiliyor. Hani benim isteğim şu olabilirdi. E, ileri doğru geri gitmesi. Yine o da Cooler Master'ın bu koltuğun bir üst modelinde, bir farklı modelinde bulunuyor zaten. Bu muhtemelen Cooler Master'ın yaptığı bir sınıflandırma standartları içerisinde dahil olan bir şey. İşte bir alt segmentte şunlar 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 yok. Orta segmentte çok daha rahat, çok daha e, keyifli, çok daha rahat ama işte bazı ufak tefek şeyleri yok ama tabii bunlar olmazsa olmaz değil. Kesinlikle bunun size garantisini verebilirim. Bu koltuğa rahatlıkla uzun saatler, uzun süreler oturabilirsiniz. E, ofis içerisinde şöyle bir iddia oldu. E, muhtemelen işte Furkan bunu da e, bir haftanın sonunda, iki haftanın sonunda bunu da haşata çıkarır dediler ama e, maalesef e, birçok kişiyi bu konuda haksız çıkardı bu koltuk. Çünkü e, iki haftadır yatarak, bütün ağırlığımı vererek, bütün rahatlığımla bu koltuğa oturuyorum. Hatta mesai bittikten sonra da bazen kalkmak istemiyorum çünkü çok rahat bir koltuk. Ee, Bütün benim ağırlığımı, bütün yükümü çeken bu koltuğa da Caliber R ikiye de teşekkür ediyorum. Çünkü yani sırtımı dayadığım bir şey sonuçta. Rahatlıkla güvenebilmem lazım. Yine ek olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ee, birkaç farklı koltuğu denedim. Yani bunlar işte çok daha pahalı olan koltuklar. Mesela işte farklı bir markanın e, çok daha niş, çok daha hoş gözüken bir modeli var. İşte onda iki üç farklı noktada e, pinleri var. Onları çekip taktığın zaman bir şeyler oluyor. Alttan bel desteği şu bu kayıyor falan. Yine bazı modellerde çok pahalı olmasına rağmen şu bel desteği e, sa-, yani serbest konumda duruyor. Yani bunun gibi plastikle beraber tutturulup aşağı yukarı çok kolay bir şekilde alçalmıyor. Yani tek bir nokta üzerinden, konum üzerinden alçalıp yükselebiliyorsunuz. E, koltuğun yatmasını veya sabit kalmasını bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz ve bu hani şey gibi küt küt çekme diye minik bir pin var. O pini çek, alttan eline yatıyor. Hop düzeliyorsun, takıyorsun. Bak yatmıyor. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz ve bunların hepsini tek bir nokta üzerinden yapıyorsunuz. Yani sağ elinizde sadece çek, tak, yatıyor, yatmıyor. Veya işte şuradan ayarlıyorsun. Yatma konumu çat, çat. Yani bunların hepsini çok rahat bir şekilde elin ulaştığı bir noktadan yapabilmen gerçekten bu koltuğun son kullanıcı tarafında rahatlığı konusunda, işte erişimi, kullanımı konusunda çok önem taşıyor. Son olarak eğer benim gibi iki metre işte yüz yirmi kilo civarlarında bir kütleye sahip, bilgisayarın başına otururken, iş yaparken sırtınız beliniz ağrıyorsa ve rahat dayanacak bir şey arıyorsanız, işte sürekli gacır gucur yapmasını istiyorsanız kesinlikle bakabileceğiniz modellerin başında geliyor. Size tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu benim gibi bir insanı bile bir iki hafta boyunca yatarak kullandıysa, rahat ettirdiyse, yani siz çok daha az ağırlıklardaysanız, çok daha az kilolardaysanız, daha da düşük boyutlardaysanız yani rahat rahat sizi taşır. Öyle diyebilirim. Yine böyle incelememizi istediğiniz başka koltuk modelleri varsa Caliber R iki gibi veya farklı markalı ürünleri onlara da aşağıya yorumlara bırakıp incelememizi sağlayabilirsiniz. Ve isterseniz bununla kıyaslayabiliriz. İsterseniz onları da özel olarak inceleyebiliriz. Aşağıdaki link üzerinden koltuğun sitemizdeki linkine ulaşabilir. Aşağıdaki link üzerinden bu koltuğun sitemizdeki sayfasını ziyaret edebilir, fiyatına bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.